Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar. Size hemen videonun konusunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle şunu enderlik yapayım. Bugün arkadaşlar bu gördüğünüz ender arkadaşlarımızdan hop efsanevi arkadaşlarımıza gideceğiz. Yani enderlik geçişi yapacağız. Tabii ki ilk önce arkadaşlar ender karakterlerden başlayacağız. Tabii ki düşük kupalılardan başlayacağız. İlk önce Nita. Düşük kupalılardan diyorum çünkü arkadaşlar maçları kaybetmeyelim diye. Savaş topuyla devam ediyoruz. Haritamız bu şekilde tilt alanı. Bence burası hiç tilt alanı olmaz arkadaşlar ya. Burası bildiğim Allah ne oldu ben de çözemedim ya. Neyse. Ben bunun videosunu çekmiştim diye hatırlıyorum. Eğer çektiysem yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Hemen başladık. Gel Allah. La adamlar 1300 1350 o. Ben öyle şey. Adamlar 1350 vuruyor. Ben böyle bir şey görmedim ha. Hoşt, hoşt, hoşt. Şşt. Yürü git lan. El. Saldır ona el. El saldıracağın yere ben. Arkadaşlar El Primo'ya el diyorum. Çünkü kısacası o. Bak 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 bak. Hay senin internetine. Haydi be. Ben dondum. Demek onu basarsın ha. Al ne oldu lan? Allah. Arkadaşlar palyaço basıyordu. Biz ona bastık. Saldır koçum. Saldır. Ver onu. Oy. Helal lan. Arkadaşlar El Primo ilk defa bir işe yaradı. Ben düzenimi anlamadım ama. Arkadaşlar El Primo ilk defa bir işe yaradı. Kalenin önünü açtı. El. Prime. Sağ olasın kardeşim. Al. Hadi. Ya hayır senin internetine başlayacağım ya. Oğlum sen buradan çıkışın yok bilmiyor musun? Olmadan bir parçası bastı. Adamı öldük anasını. Kesiyor lan.
Bak bak ne sürprizim var. Ya adam nasıl gördü? Hadi. Hadi dostum. Hadi. Onu da atar. Atamadı. Ya arkadaşlar. Oğlum bu Yaren nasıl birisi lan? Yaren Yaren değil Yarık. Vallahi ya. Adam hiper şarj basacak. Adam ulti basacaktı vallahi. O yüzden de engelledim arkadaşlar. Yoksa vallahi gol yiyorduk. Atacağın yere. Bak şimdi. Hayır sen. Adam. Ben şimdi şuna gidip bir palyaçocuk başlamaz mıyım lan? Allah. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Hani bize palyaço basın lan? 6'ya 5 oynamışım ama hiçbir şey olmaz. Çıktık arkadaşlar. Ender. Yazık ya. Vallahi yazık arkadaşlar. Vallahi yeminle yazık. Arkadaşlar burada şöyle kulübü göstereyim. İsteyen bu kulübe gelebilir arkadaşlar. Kulübümüzü Türkiye sıralamasına kasıyoruz. Şu an 394.999 kupamız var. Hemen bakalım. Liderlik tablosu. Türkiye. Kulüpler. En başta. Oha. 12'ye çeyrek kala bekliyorum seni, gel bana. 90 bin gereken kupa. En büyükleri bu. 137 bin. Oha, uzaylı şöhreti 1. Ben böyle bir şey görmedim. Oha be. Peki en düşükleri kim? En düşükleri 95 bin, ben böyle bir şey biliyorum. Peki arkadaşlar şeyleri kim ya? En düşük kulüp. Bence 200. Evet 200'müş. En düşük kulüp bu. Kaç gerekiyor? 2.409.324 kupa gerekiyor. Ya bizim de en az bir 2 milyon 400 kupa kasmamız lazım ki sıralamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar Nita'dayız. Şimdi buradan bir karakter seçeceğiz. Ben burada Leon ile Crow arasında kararsız kaldım. Aslında düşük kupa seçelim ki kolay kazanırız. O yüzden ben bizim Jester'ı seçiyorum. Jester. Jester. Jester'a niye Jester demişler? Çünkü Jester'mış. Evet. Bakalım karşıya kim ne girmiş. Emre, Pizza Good, Link Link. İyi biz yeneriz onları. Gelin bakalım bebekler. Bebekler dedim, 2 dakikada öldük ya.
Ya şu Rico bile ben Türkiye Yiğit. Helal lan sana Türkiye Yiğit. Bana kulübe gelsin be abi. Yeter lan. May. Ado'ya yakmadı. Dostum bana gel. Hadi. Atamayacaksın yere. Oy. Arkadaşlar işte kulüp dedim böyle. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımıza tekrar hemen girelim. Meeple inşallah hayır de. Ha. Hayır dedim valla. Anam boynum tutuldu arkadaşlar valla. Abo. Abo arkadaşlar şunu da söyleyeyim, herkesin yeni yılı kutlu olsun. 2026'ya sağlıklı ve huzurlu bir şekilde inşallah veririz. Herkese yeni yılı kutlu olsun diyorum. Oo, ya 2000 vurdu, ben böyle bir saçmalık görmedim yeminle. Ama adam gole gidiyor, farkında mısınız? May. Hadi. Yok hayır. Biz bu maçı kaybettik. %100 belli valla. Biz bu maçı kaybettik arkadaşlar. Yürü git lan. Durun. Kafasına koyduğumu şöyle şey. Ben şimdi şuraya bir tane basarım. Bak oradan mor atarsın bak. Tamam ben uzaklaştırdım bir müddet. Hadi beyler. Anam geliyor bu. Tamam ben buradayım. Saklanıyorum, ona meydan okuyacağım. Helal. Lan oğlum niye bu şeye basıyorum, mal mısın? Tamam orada kimse yok varmış. Yu. Squeak! Kafasına sıçtığımı Squeak'i. Hay ben böyle şey arkadaşlar ya. Bari 200 XP aldık daha iyi. Ya insan bu maçı karşında bir gizemli falan verir. İçimizi rahatlatır ya. Bari şunu alalım star hediyesi hadi. Süper Ender bari Süper Ender değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir son arkadaşımız olarak ben tabii ki Amber'la gireceğim arkadaşlar. Amber niye yakıyormuş? Çünkü adamlar hep yanmış. 3 SP olmadı biliyor musunuz? <laughs> Tamam aga biz yine kaybettik bence ya. Adam palyaço koymuş. Oha. Klanki. Klanki. Adam beni tekledi.
Clancy! Çocuğu Clancy ya. Ha, şimdi gelin lan. Şimdi gelin. Şimdi gelin lan korkaklar. Gelin lan. Ha gelin. Akıllı olabilirsiniz ama biz sizden... Bak Clancy. Bana tutma ha kendine. Hay ben böyle şey arkadaşlar ya. Tövbe estağfurullah. 0 2 0 3 0 2 1 0 1 0 5 0. Ben böyle şey arkadaşlar valla. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Burada arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve tekrardan söylüyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sağlıklı ve huzurlu yıllar dilerim. Hoşçakalın. Bay bay.